Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün Japon ve Alman arabaları hakkında konuşacağız. Türkiye'de hangisi daha fazla satmış, tüm dünyada ne kadar satmış onu konuşacağız. İsterseniz Türkiye ile başlayabiliriz. Türkiye'de evet, altı tane marka seçtim. üç tanesi Japon, üç tanesi Alman olarak. Bu üç marka da Türkiye'de en çok satan markalar. Yani üç tane en çok satan Japon markası, üç tane de en çok satan Alman markasını seçtim. Bunları kıyaslayacağız. Başlayalım. Volkswagen var. En fazla birinci sırada en çok satan araba markası bu seçtiğim altılı arasından. otuz dokuz bin beş yüz elli beş tane araba satmış ülkemizde. Sonra ikinci sırada bir Japon otomobil markası geliyor, Toyota. Toyota yirmi iki bin dokuz yüz altmış bir, yani yirmi üç bine yakın araba satmış. İkinci sırada o geliyor. Üçüncü sırada yine Japonlar. yirmi bin dokuz yüz otuz dokuzla Honda satmış. Honda ülkemizde gayet sürülen, bilinen, sevilen bir araba. Dördüncü sırada Opel var. Opel Citroen grubuna geçti son zamanlarda ama hala Alman üretici olarak geçiyor. on beş bin üç yüz dokuz araba satmış ülkemizde iki bin on dokuzda. Opel'den sonra Nissan geliyor. Nissan da ülkemizde gayet çok kullanılan bir araba. on üç bin beş yüz yirmi dört tane araba satmış iki bin on dokuzda. beşinci, altıncı sırada ise bu listenin sonunda ise benim kendi hazırladığım listenin sonunda ise Mercedes var. on bir bin beş yüz seksen sekiz tane araba satmış Mercedes iki bin on dokuzda. üç Alman firmanın toplamı altmış altı bin dört yüz elli iki tane araba satmış. Toplam Japonlar ise elli yedi bin dört yüz yirmi dört tane araba satmış ülkemizde iki bin on dokuzda seçtiğim markalar arasında. Türkiye'de durum böyle. En çok satan Volkswagen. Nedense ülkemizde Volkswagen seviliyor. Özellikle Passat, Golf olsun, Polo olsun hepsi seviliyor. Ama dünyada durum böyle mi? Sizce sevgili Pakize Hanım, sizce dünyada durum böyle mi?
Valla Düzgün Bey, ben pek arabalarla ilgilenmediğim için e, size bir şey söyleyemeyeceğim.
Sizce dünyada Almanlar mı daha çok satmıştır, Japonlar mı?
E, bence benim fikrimi sorarsanız bence Alman markası daha çok şeylere başta.
Yanılıyorsunuz Pakize Hanım. Tüm dünyada en çok satan beş otomobil firmasının üç tanesi Japon. Bir tanesi Amerikan, bir tanesi Alman.
Hmm. İşte dediğim gibi ben fazla arabalarla ilgilenmediğim için sizin kadar e, şey yapamayacağım.
Evet. Dünyada en çok otomobil satan firma ise Toyota. sekiz milyon altı yüz seksen üç bin araba satmış iki bin on dokuzda. sekiz buçuk milyon barajını geçen de tek üretici Toyota. Ve dünyadaki tüm araba pazarının yüzde onu Toyota'nın elinde. Yani her on arabadan biri Toyota, her yüz arabadan on tanesi Toyota olarak geçiyor.
Toyota demek ki çok e, satılan ve çok sevilen bir evet,
Evet. Evet. Fiyatları da Alman üreticilerine göre daha ucuz olduğu için daha çok satılıyor. Aynı kalitede arabayı daha ucuz almak çok daha mantıklı değil mi?
bence de çok mantıklı.
İkinci sırada ama böyle dedik bir Alman üretici var. Volkswagen var. Zaten Volkswagen yıllardır Toyota ile Amerika'da çekişen bir firma. O yüzden Volkswagen de dünyadaki tüm listeye ikinci sırada girmiş. O da iki bin on dokuzda altı milyon dört yüz otuz altı bin tane otomobil satmış. iki bin on sekiz yılında da ikinciymiş. iki bin on dokuz yılında da üçüncü.
İkinci pardon. Ford. Üçüncü, üçüncü sırada Ford var. Ford'u geçebiliriz. Amerikalı firma. Bizim konumuz o değil. Biz şu an Japonları ve Almanları konuşuyoruz. Dörtte Honda var. dört buçuk milyon. Beşte ise Nissan var. O da dört milyon üç yüz altmış altı binle. Yani gördüğünüz gibi ilk beş arabanın üçü Japon markası. Japon firması. Ama Almanlar dokuz ve onda. Mercedes dokuzuncu sırada iki buçuk milyona yakın satmış. B M W ise ilk on listesine dünyadaki en çok satan otomobil listesine bu sene girmiş. O da iki bin on dokuzda yüzde dörtlük bir artışla iki milyon iki yüz on dokuz bin araba satmış. İstatistikler böyle.
Siz olsanız Düzgün Bey.
Ben fikrimi en son söyleyebilir miyim?
Evet, tamam peki.
Çünkü birazcık yönlendirmek istemiyorum izleyicileri.
Evet, tamam.
Peki Türkiye'de en çok satılan araba hangisidir sizce? Sokakta gördüğünüzde en çok hangi arabayı görüyorsunuz?
Ben en çok Passat görüyorum.
Passat mı görüyorsunuz? Bu, bu gördüğünüz doğru olabilir.
Evet, evet.
Çünkü Passat Türkiye'de en çok satılan altıncı araba.
Evet doğru.
Yılda on beş bin sekiz yüz on iki tane.
Passat ve Audi.
Audi benim listemde yok şu an. Audi biraz daha lüks segmentte olduğu için.
Evet.
Ama Audi de ülkemizde seviliyor.
Audi, Mercedes bunlar hep böyle tabii zenginlerin kullan, kullandığı ürünler bunlar hep yani işte arabalar.
Yani evet, bunların fiyatları Japon rakiplerine göre daha pahalı.
Evet.
Çünkü Almanlar diyor ki biz bu işi senelerdir yapıyoruz. Bu endüstri bizden çıktı. Her şeyi biz buluyoruz. Bizim ürünlerimize erişmek de biraz tuzlu olmalı diyor Almanlar. Arabalarını Japonlardan daha pahalıya satıyorlar.
Ama gerçekten Alman arabalarına arabalarını çok seviyorum.
Kesinlikle Alman arabaları zaten dünyada bir numaradır diyebiliriz.
Çok sağlam. Evet.
Çok sağlam mı? Orası tartışılır Pakize Hanım.
Ee, e, öyle diyor.
Çünkü elimde istatistik var. Mesela siz bir Japon arabası aldığınızda sadece yıllık bakımlarını yaparak on sene kullanabiliyorsunuz. Hiç e, şanzımanında, debriyajında hiç sıkıntı olmadan, motorunda hiç sıkıntı olmadan senelerce kullanabiliyorken belki de bir Alman arabası aldığınızda iki üç hafta sonra onu hemen sanayiye götürmek durumunda kalıyorsunuz. Çünkü arabanın bir yerinde bir sıkıntısı çıkıyor. Yani bu konuda Japonlar çok daha iyi çalışıyor. Yani daha çok sağlam. Mesela Japonların şöyle bir şey var. Bir araba piyasada piyasaya sürecek ülkemizde. Geliyor buradaki arabayı buraya getiriyor piyasaya süreceği. Buradaki mazot kalitesini, yol kalitesini ona göre ayarlıyor. Mesela bizim ülkemizde mazotlar pek iyi olmadığı için Japon firmalar iki bin on beş yılında bizim ülkemizde dizel araba getirmedi. Çünkü mazot kalitemiz iyi olmadığı için sorunlar çıkarıyordu. Sadece benzinli araba getirdiler. Böyle Japonlar ülkeye araba getirirken her şeyi didik didik inceliyor. Ama Almanlarda böyle bir durum yok mu? Var mı? Hiç denk gelmedim ben açıkçası. Ee, işte Japonlar kaliteden ödün vermiyor yazmışım.
Teşekkür ederim.
Kaliteden ödün vermeden disiplinli çalışırlar.
Her yere didik didik yaparlar, çalışırlar. Almanlarda ise Almanlar konforu seviyor galiba. Pakize Hanım, siz de fark ettiniz mi, arabaları böyle daha oturaklı oluyor, araba ağır oluyor gibi, büyük arabalar.
Evet, daha ağır, daha geniş.
Evet, daha konforu ve lüksü seviyorlar Almanlar.
Evet, aynen. Seviyorlar.
Fiyata da yansıyor bu tabii.
Ya, mutlaka.
Alman arabaları daha pahalı.
Tabii ki.
İşte ve çabuk arıza veriyorlar yazmışım yine notlarıma. Ama şimdi gelelim benim fikrime. Şimdi başka biri için konuşuyorum. Biri lüks istiyorsa, konfor istiyorsa, böyle sokağa çıktığımda bütün insanlar bana baksın, arabama baksın diyorsa hangi markayı alır? Almanları alır. Çünkü Almanların tasarımları daha güzel. Herkes Almanları seviyor. Ve
Peki Düzgün Bey, e, Passat hangi? Türkiye'nin?
Volkswagen Alman.
Alman.
Alman. Türkiye'de fabrikaları var.
Yani Almanlar gerçekten işini çok güzel yapıyorlar.
Kes, zaten Japonlar da iyi yapıyor, Almanlar da. Siz diyorsanız ben daha performanslı, daha hızlı giden, daha sağlam araba binmek istiyorsanız o zaman da Japonları tercih edeceksiniz Pakize Hanım.
Ee, işte ne bileyim Japonlar hep bize te- bana hep itici gelmiştir. Mesela sattıkları şeylerden hep böyle e, ne bileyim eskiden hep aklımda hep bunlar kalmış.
Japonlar dünyanın en iyi mühendisleridir Pakize Hanım, Almanlarla beraber, böyle düşünmeyin lütfen.
Ha, öyle de ne bileyim böyle, e, ben iyi bir şey yapmıyorum.
Bir de şöyle bir bilgi var. doksanlarda Gümrük Birliği diye bir şey vardır. Belki siz aşinasınızdır. doksanlarda Japonlar Gümrük Birliği'nde olmadığı için Japon arabalarına ekstra vergi koymuşuz. Bu yüzden de Japon arabaları doksanlarda Türkiye'de en çok satan otomobilken şimdi kaptırmış.
Seni alkışlamak lazım.
O da hala devam ediyor.
Sen bayağı bu işi iyisin. Çok araştırmışsın.
Evet.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İşte şu daha fazla vergi ne demek? Bizim daha fazla para ödememiz demek. Bizim daha fazla para ödememiz ne demek? Daha az tercih edilmesi demek. O yüzden doksan beşten ve doksan dörtten bu yana hep Alman üreticiler Türkiye'de araba satışlarında başı çekiyor.
Evet.
Bu Gümrük Birliği'nden sonra. Videomuz bu kadardı. Konuştuk, istatistikleri verdik, düşüncelerimizi söyledik. Bir sonraki videolarda umarım geliriz, gelirsiniz, konuşuruz. Teşekkür ederim.